Merhaba güneş enerji dostları, merhaba yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Ben Pozitif Solar Enerji'den Mesut. İsveç çatısı, bungalov evleri, efsane manzarayı gösteriyorum. Evet. Efsane ötesi bir ev, efsane ötesi bir manzara. Her şey süper. Sadece bir tek eksiğimiz var. Şöyle. Kabloyu heh, böyle yakışıksız gözüküyor. Arkadaşlar bu proje biraz sıkıntılı bir proje oldu. Burayı yapan müteahhit, müteahhit dediğin zaman zaten <laughs> e, işin içinde ha, haram veya şey şey yapabilirsin. Ha, doğru işini yapan varsa başımızın üstünde yeri var arkadaşlar. Hemen sarmayın bize. Ama burada bir şey söyleyeceğim. Zeytine bak. Aslanım benim be. Bak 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 maşallah subhanallah. Aşağıda da zeytin topluyorlar maşallah subhanallah berekallah. Bak bak şuna bak. Saatim kadar ha bak. Buradan düşmüş. Neyse. Şimdi biz buraya geldik keşfe. Müşterimiz tabi o zaman müteahhit vardı. Buraya yüklenici. Burada İstanbullu bir iş adamı diyor ki bana iki tane bungalov evi yapılacak. Böyle bir arazim var. Tamam diyor. Anlaşıyorlar. Her şey süper. Fazlasıyla. Güneş enerjisi tarafını diyor ki ben hallederim. Şimdi müşteri, şey, müteahhit bize geldiğinde dedi ki bak abi iki tane ev var yetmez. Bak sıkıntı olur. Şey olur falan. Yok yok böyle olsun. Bunlar zaten ayda bir yılda bir gelecekler. Yapma etme eyleme derken abi biz bunu taktık. Ondan sonra müşteri teslim alıyor her şeyi. Bir gün, iki gün, beş gün, bir hafta derken cortlamaya başlıyor sistem. Ondan sonra Allah'tan biz invertörün üstüne kendi markamızı yapıştırmışız. Bizi aradı. İşte mağduriyetini söyledi. Ondan sonra iki panel iki akü. Biz dedik ki hani burada bir de işin o kadar kötü tarafı var ki. Bir de güneş orada. Bak şimdi birazdan gidecek. Saate bakıyoruz. Saate bakıyoruz. Saat niye böyle ekran gözüküyor lan? On buçuk falan. On buçukta gidiyor. Onun için böyle biz buraya dedik M P P T takalım. Half cut takalım. Ondan sonra şey takalım dedik. Baba. Böyle half cut paneller takacağız buraya. Ondan sonra Müşteriyi sevindireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi eskiden iki yüz seksen beşlik panel vardı. Burada üretmez bu gölgeli yerde. Şimdi yerine dört yüz elli panel kullanacağız. Bunları sökeceğiz. Burası dört tane olacak. Bu iki tane iptal. Aküler de dört tane olacak. Bir de M P P T takacağız. Dolayısıyla buradaki dezavantajı avantaja çevireceğiz. Sonra da bu müşterimizi mutlu, mesut şey yapacağız arkadaşlar. İnşallah konuyu kaçıran olmamıştır. Tekrar söylüyorum. Müteahhit buranın şeyini alıyor. Tabi fiyat ne söyledi bilmiyorum. Biz işte diyelim ki e, X para söyledik. Muhtemelen o ona Y para söyledi. Sonrasında küçük bir sistem olduğu için yetmedi. Biz de Allah'tan o e, şeyin üstüne kendi firmamızın etiketini yapmıştık. Müşteri bize ulaştı. Biz dedik ki öyle olmaz, böyle olur. dört tane panel koyacağız. Half cut dört yüz elli beş. Ondan sonra aküleri de arttıracağız. M P P T de koyacağız. Bu güzelim manzarası olan yeri efsane bir şekilde enerjiye kavuşturup müşteri gelecek burada balkona çıkacak, çayını kahvesini içecek. yirmi yaş gençleşip geri evine dönecek inşallah. Vay. Bayağı uzun oldu. Neyse hadi biz başlayalım montaja, ondan sonra gelişmeleri haberdar edelim arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, panellerimizin montajını bitirdik. Yine süper bir manzara. Ama işte o tarafta gölge var, şey güneş var. Bu tarafta dağ olduğu için şey yapmıyor. Ama işte dört yüz elli beş beş yüz elli büyük panellerin avantajını söyleyeceğim. M P P T ile kullanırsanız tabi. Normal kullanırsanız onun detayını da vereceğim. Şimdi ben ilk sabah geldiğimizde burada iki tane iki yüz seksen beş vardı. Hiç bir iki amper falan yüklüyordu. Şimdi dört tane paneli bağladık. İçerideki P V M şarj kontrolüyle bağladık. Ee, bu M P P T'yi takmamıştık. Bunda dört ampere kadar çıktı. Burada dört ampere kadar çıktı. Tabii hepsini voltajını, amperini kontrol ettim. Yaklaşık bir saat kadar. Ondan sonra bu M P P T'yi taktıktan sonra işte orada şey ortaya çıkıyor. dört yüz elli beş yüz elli büyük half cut panellerin avantajı oraya çıkıyor. Normalde üç ya da dört ampere kadar çıkmıştı. Şimdi sekiz ampere çıktı. sekiz ampere çıktı. sekiz amperden yavaş yavaş düşüyor. Tabii panel voltajı yüksel, şey, akü voltajı yükseldikçe.
Allah, yani sekiz, yedi buçuktu. Şu an altı nokta üçe düşmüş. Çok iyi. Şimdi hem half cut panel kullandık. Gölgede paneller. Güneş güneş görmüyor. Ama altı amper yüklüyor. Yani şeyin, şöyle söyleyeyim. iki yüz seksen beş watt panelin güneşte ürettiğini, güneşte tabii on amper on beş ampere kadar çıkıyor ama güneşte ürettiğini bu gölgede üretiyor. Bak şimdi. Böyle. Dolayısıyla müşteri hiçbir zaman şey yaşamayacak, problem yaşamayacak Allah'a şükür. Kışın bile performans alacak. Akülerin kafalarına şey şapka oluyor. Onlardan e, şey yapıyorduk da yanımızda kalmamış, ufaktan silikon değdireyim dedim. Hani bir metal bir şey değerse işte değmenin önüne geçiyor, geçmiş olduk. Allah'a şükür bir montajın da sonuna geldik arkadaşlar. Evet, çok şükür. Bir daha hem manzarayı hem teknik detay vereyim. Bak, güneş bu tarafta süper ama dağdan dolayı şey yaptı ama panellere güneş görmüyor şu anda. Panelleri güneş görmediği için panelleri güneş görmediği için az üretiyor ama Allah'a şükür şu an şu havada, şu gölgede altı amper yüklemesi dolayısıyla ne ne olacak bizim için avantaj? Mesela lambalar bir amper tüketse, buzdolabı bir amper tüketse, e, televizyon da bir amper tüketse otomatikman üç amperde şeyi yedeklemeye ayırmış oluyor. Ee, kullan, kullandığında, kullanmadığında altı amperi geceye depolamış oluyor. Otomatikman. Eh, Allah razı olsun bu half cut panelleri çıkaranlardan. Half cut monokristal panel. Bundaki gizli zaten half cut panel nedir ne iştir diye soran olursa şu panelleri ikiye böldüğünde verim daha artıyor. Hem panel şey hücre ikiye bölündüğünde verim artıyor, hem de panel ikiye bölünmüş oluyor. yüz yetmiş iki hücre olunca böyle daha verimli bir hale geliyor. Dolayısıyla ee, bundan sonra zaten gelecek bu. dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli gidiyor. Zannedersem bu panel ee, şey bir panel bir kilovata kadar çıkacak herhalde. Bir de bunların ebatlarına düşürürlerse iyi olur çünkü şu an iki on bu panel. beş yüz elliler iki otuz, altı yüz elliler herhalde bir tık daha uzun, yüksek. Dolayısıyla böyle şey <laughs> kapı kadar panel ne arabaya sığıyor, ne bir yere giriyor, ne çıkıyor, ne taşınıyor. Zor. En iyi panel dört yüz elli beş yüz elli arkadaşlar. Böyle çok güzel performans aldık. Bir daha göstereyim. <laughs> Tabii aynı zamanda analiz ediyorum her dakika. Allah Allah Allah. Altı buçuğa çıkmış. Oba.
Hop. Heh. Evet. Panel voltajı otuz dokuz. altı buçuk amper yükleme yapıyor. Bu gölgede bak hiç güneş görmüyor. Sadece güneşin gölgesi, havanın aydınlığından üretiyor. Dolayısıyla çok güzel avantaj elde ettik. Neyse. Bunu hızlı hızlı çekiyorum. Hızlı hızlı bitirdik. Cuma'ya son yarım saat kaldı. O yüzden hem sizin istifadeniz için hem de biz de montajı bitirdik. O yüzden hızlı bir şekilde yaptım. İnşallah faydalanırsınız. Diğer solarcı arkadaşlarım da, bize iş yaptırmak isteyen müşterilerimiz de. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dünyanın en büyük ve en ucuz enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Her gün esen rüzgardır. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz.